Evet, adur. Vukuat var mı?
Serkan Türkoğlu İstanbul. Beş yedi nöbetinde hiçbir vukuat yoktur çavuşum.
Vukuat yok da peki oradaki kim?
Cemal çavuşumuz emretti. Yengemizmiş, ilişmeyin dedi.
Fikriye Hanım. Merhaba, ben Seyfi, Arif abinin arkadaşıyım. Burada beklemeniz yasak. Arif abi gelemez. Nöbette. Tel örgü nöbetinde. Anladınız mı? Tel örgü nöbeti.
Sağ olun.
Dur kımıldama parola!
Benim Fikriye. Bildin mi parolayı?
Fikriye, senin ne işin var burada? Of, Fikriye, senin adın her türlü kapıyı açar benim nezdimde.
Hmm. Onun için mi boşu boşuna koyup gittin beni el kapılarında?
Yarın gel. Yarın konuşalım bunları. Şimdi nöbetteyim.
Yok. Ben on yedi sene bu sevdanın nöbetini bekledim. on yedi dakika daha beklemem. Nöbettesin, kaçamazsın. Şimdi söyleyeceksin bana. Ben on yedi sene niçin bekledim Arif?
Baba yadigarını satıp sana yüzük alacaktım. Söz yüzüğü.
Duruyor mu yüzükler?
Anam sandığı açtı, baktı kurcalanmış. Emanet yerinde yok. Anam attı kendini yerlere. Bu bebenin son zamanlarda bir şey yapacağını biliyordum dedi. Ne oluyor demeye kalmadan koş yetiş dedi. Koş yetiş. Ailemizin gururu, sülalenin tek okumuşu başını belaya sokacak. Koş kurtar kardeşini dedi. Talebe evini basmışlar. Vurulacakmış, vurmuş. Bulduğumda başında ağlıyordu. Elinde babamızın emaneti, ailemizin umudu, sülalemizin tek okumuşu ağlıyordu.
Ne yaptın sen Arif ağa? Ne yaptın?
Söz ver bana dedim. Okuyacaksın. Göreceğim o diplomayı tel örgülerin arkasında da olsa.
Boşu boşuna yattın on yedi sene ha?
Boşu boşuna değil Fikriye. Anam için yattım. Anam için. Hem kardeşime on yedi yıl feda etmişim, çok mu?
Sadece senin on yedi seneni mi feda ettin Arif? Peki benim on yedi yılıma ne olacak ha? Benim on yedi yılımın bedelini kim ödeyecek Arif? Ha? Kim ödeyecek? Ben on yedi yıl aşkım için bekledim. İki dakikada nefret ettim senden Arif. Yazıklar olsun.
Dur Fikriye! Dur!
Ne yapacaksın? Vuracak mısın? Vur hadi vur, durma vur. Demek benim için ömrünü verecektin ha?
Gözümü bile kırpmam Fikriye.
Gördüm. İyi ki tutukluk yaptı.
Tutukluk değil de tetiğe basmakla olmuyor herhalde. Ben ne anlarım silahtan. Bir kere teslim olurken değdi elim silaha. Bir de bugün. Öğretmediler bana. Malum katiliz ya.
İyi ki öğretmemişler.
Diye.